İnsan kendini kelimelerle ifade etmeye çalışamadığı yerde ne yazık ki şiddete başvurur. Kendini geliştiren insan, derdini anlatabilen insan kesinlikle bu tür davranışlara yönelmez. Biz kadınlar olarak hem kendimizi hem gelecek nesilleri eğitimli, kendinden emin ve insanlığın kıymetini bilen bir şekilde yetiştirmeliyiz. Kadının önemi toplum içerisinde bu kadar büyükken kadına karşı yapılan bu vahşetin anlamı ne? Umarım en kısa zamanda kadına karşı yapılan, hayvanlara karşı yapılan, insanın cinsi ne olursa olsun her türlü vahşete en keskin çözümler gelir. Bu vahşet burada kalmamalı. Umarım cezasını en ağır şekilde çekmeli.
Tüm insanlık olarak uğraşsak bir kadının gülüşünü geri getiremeyiz. Gerçek sevgi yaşamı yeşertmektir, soldurmak değil. Kadına şiddete hayır.
İnsanlık olarak uğraşsak bir kadının gülüşünü geri getiremeyiz. Gerçek sevgi yaşamı yeşertmektir, soldurmak değil. Kadına şiddete hayır.
Aramızdan ayrılan her nefeste, yitip giden her canda umutlarımız azalıyor, korkularımız artıyor. Bu zehirli düşünce yapısı ile işlenecek bir cinayetle daha başka bir kadının geleceği, umutları, hayalleri karanlığa bürünmesin. Artık yeter. Ne gerekiyorsa daha fazlası yapılsın ve kadına şiddet bu topraklarda son bulsun.
Başka Pınarların ölmemesi için sorumluluk hepimizin. Ne psikolojik ne fiziksel.
Hiçbir sebep bir kadının öldürülmesine, şiddet görmesine gerekçe olamaz.
Dahası olmasın, bir daha yaşanmasın. Bu güzel ülke bu utancı hak etmiyor.